Az sonra evet. Acaba Samet Menderes hakkında neler düşünüyor?
Evet.
Destek karakteri için doğru lider misin?
<laughs> Sam Samet neler söyledi?
Hemen test edelim. Ben kayıt dışı bir şey söylemedim. Açığını söyleyeyim mi? Valla kayıt içine bıraktım böyle. Abi sen suplamak için doğru karakter misin? Chivalry'de evet ama diğer oyunlar için aynı şeyi düşünmüyorum. Adam Chivalry'de çok deli taşıyor hocam. Yani Chivalry'de her türlü supportlarım ama diğer oyunlarda tartışılır. Yani C S'de tutup da sana A W P atmam abi, kusura bakma, dost acı söyler.
Ben A W P istedim mi senden hiç C S'de?
Hiç istemedim de.
Totoş, ben sana, ben sana hiç silah istedim mi C S'de? Ha?
Hayır ama istesen de atmam yani.
Toto, Totoş vay fa- fahiş insan ya.
Ya ben sana A W P atmam ama silah atarım. Çünkü A W P iş yapanın elinde güzel. Senin eline yakışmaz abi.
Anlıyorum. Teşekkür ederim.
Ee, bu arada ben zırhlarımı falan da büyüleyeceğim. Seninkileri de büyüleyeyim mi? Büyüleyeyim mi?
E, yükle. Karışık varsa yükle kanka.
Karışık yükle. Aikido, Kung Fu.
Aynen onlardan birini yükle işte.
Yükleyeyim ben sana karışık. Abi bu arada boynum ağrıyor. Benim bu boyun ağrısına bir çözüm bulmam lazım. Sende de oluyor mu abi?
Yo, yo,
O zaman benim kilodan ya.
olabilir.
Fazla bilgisayar oynayınca benim boynum ağrıyor.
Kanki vallahi ben e, son zamanlarda fazlasıyla kilo verdim. O yüzden kafam rahat. seksen, doksan beşten seksen sekize düştüm.
Anlat anlat, kıskanayım da bir tekrardan şey yap. Hasetim değilsin.
O. Ya kanka e, gidip sen o on tane dürüm yersen günde olacağı o yani.
on tane dürüm mü? Üstüme iyilik sağlık.
Ha pardon, sekiz tane yiyordum.
Tam e yani. Yani.
Yani pardon. Yani sen o kadar yersen abi normal. E, dikkat edeceksin abi yediğine. Gerçi ben dikkat etmiyorum.
Ya abi ye,
Ben biraz boğazı kıstım onunla alakalı.
ya abi yemek güzel bir şey ya. Ben hayatımdan şahsen yani memnun sayılırım. Sadece arada bir nefes darlığı falan yaşıyorum. Onun dışında memnunum yani hayatımdan. Abi de yalnızlık problemim var.
Manyak ya. Bu bende de var canım.
Abi yalnız o bu değil de hakikaten yalnızlıktan kafayı yiyeceğim herhalde. Bak sevdiğim biri yok, hoşlandığım biri yok ama hani romantik müzik dinlediğimde falan çok kolay tribe girebiliyorum hiçbir şey olmadığı halde.
Bense bense romantik müzikten nefret ederim.
Abi ben bilmiyorum ya. Benim çevremdeki arkadaşlarım falan hep romantik müzik dinlediği için böyle genelde.
Romantik mi?
Aha. Ya
Ulan e, Ulus Cebeci Çankaya çalıyordu en son telefonda A Q.
benim abi atma ya.
<laughs>
Benim telefonumdaki melodiyi bilmiyor musun? Dünyanın en sakin melodilerinden biri.
Ya Deget Mert de vardı.
Doğa melodisi abi.
Mert dedi ne oluyor A Q dedi.
O annemin telefonu. O annemin telefonu.
Ankara'ya mı geldik? Ben anlamam birader. Benim için o senin telefonundur.
Annemin telefonu.
O bu benim için.
Hayır, annemin telefonu. Benim değil.
Adam kopuyor. e, Bütün gün şey e, şey Neydi, ne, neydi sizin şey?
Ne?
Pavyon müzikleriyle kopuyor bütün gün. Gelmiş burada e, aşk, aşktan şeyden bahsediyor.
İğrenirim.
Ya biddet nereye iğreniyorsun?
Abi ben iğrenirim o tarz şeylerden.
Ya nereye iğreniyorsun kanka, gözünü seveyim.
Benim ya ben zaten abi benim en nefret ettiğim algı şu hani Ankaralıysa eğer böyle şeydir ne bileyim kaba konuşur efendime söyleyeyim oynar oyun havası sever falan filan.
Yapma. Yapma.
Hayır gayet elit bir beyefendiyim yani ben kendi tanımıma göre.
Beyefendi mi?
He.
Beyefendi mi?
Beyefendiyim bir ya tabii. Beğenemedin mi? Zoruna mı gitti? Beyefendi tabii zoruna mı gitti?
Beyefendi dedi.
Hı.
Sen gelmiş Ankara bebesi burada gelmiş efendiyim dedi.
Ya işte aynen abi ben o algıya çok karşıyım. Yani hoş bir şey değil bence ve kendini hani öyle olarak tanımlayan insanlar ne bileyim neyin kafasını yaşıyorsa artık bence hoş bir şey değil.
<laughs> Bence bence biraz sert oldu söylemin ama
Ne gibi?
ne bileyim yani belki zevk alıyorlardır. Hoşlanıyorlardır
Abi zevk alsın hoşlansın da efendilikten daha üstün bir şey yoktur benim gözümde yani.
bu muhabbetten.
Hani kibarlık, efendilik her şeyin üstündedir abi. Tutup da ne anlamı var yani? Ne anlamı var?
Ya tabii canım orası öyle.
Biz Ankara bebesiyiz kardeş adamın aklını alırız falan. Yo halbuki ateş olsa kıçım kadar yer yakacak ama lafta oho.
<laughs> İyiymiş
Bizimkiler lafta çok fena abi. Lafta çok fena. Yani ben lisede türlü türlü kavga ettim. Lafta hepsi beni bıçaklıyor, öldürüyor, asıyor, kesiyor, bilmem ne ediyor. İcraat yok babacığım, icraat yok. Bizde bizde genelde çene çalışıyor. Çene var.
diyorsun.
Ha. Şey abi bak e, lise ikinci sınıftayım tamam mı? Hoşlandığım bir tane kız var. Benim bu hoşlandığım kızdan da okulun kabadayılarından biri şey yapıyor. Sarkıntılık ediyor falan. Kızın ağladığını gördüm abi tamam mı? O sıralarda ben böyle yaralı şişman havalarımda olduğum için spora falan da yeni başlamışım hani özgüven var. Sen misin bu kızı ağlatan diyeyim gidip kabadayıya sataştım. Ki dövdüm. Ondan sonra beni üç beş gün tehdit etti seni işte hani şöyle keseceğim böyle keseceğim diye. Ne oldu tahmin et?
Ve kesemedi. Dan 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 dan.
Ya hiçbir bok olmadı ve adama yaklaşık yirmi gün sonra asker kağıdı geldi. Eşek gibi askere gitti. Ya vatani görevini yapmaya gitti. Eşek gibi derken ha eşek gibi derken yanlış anlaşılmasın.
A S D A S D yani.
Vatani görevini yapıyor ama hani itin puştun tekiydi adam yani. Bir zahmet yaptığı tek doğru gidip vatani görevini yapmak herhalde. Ne bileyim herifin hayatındaki tek doğrusu olabilir yani.
Ha yani. Ya bence de yani şu an öyle gözüküyor.
Öyle işte abi ya. Öyle en iğrendiğim şey. Hani Facebook'ta orada buradan ya da ne bileyim telefonla mesajla biriyle didişmekten nefret ederim. Bir kimseyle de konuşmam abi bak hani doğru düzgün samimi söylüyorum sana hani oh saray yapmış herif ya eline sağlık abi. Adam resmen saray yapmış usta.
Top, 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 topraklar gidecek tabii ya. Bir de topraklar var.
Aynen adam saray yapmış usta eline sağlık ya. Birkaç da ışık taşını atınca güzel mekanlara aydınlatacak yerlere on numara.
Ey pump. Aynen.
Ha ben bu arada ne diyecektim ya? Ne diyecektim?
Ne diyeceğin?
Onu unuttum ya. Ha abi ben genelde hani tanıdığım insanlarla falan Face'te orada burada konuşmam. Çünkü ben yüz yüze konuşmayı severim abi. Bak şimdi Face'te bana olmadık bir şey der.
Hani o huy bende de var ya.
Ka- kafayı yerim yani. Ertesi gün onunla görüşene kadar kafayı yerim. Ben kız arkadaşım olduğu zamanlarda onunla hiç internetten konuşmazdım ya da S M S falan atmazdım. Ya direkt arardım ya da yüz yüze görüşürdüm. Çünkü klavye başında yazmak kolay abi. İnsanın yüzüne bakmadan ne hissettiğini anlayamazsın. Hani klavyeden yazsa senden nefret ediyorum diye, halbuki çok seviyor. Ben bir yanlış yaptım işte ondan canı yandı kızın. Anlayamazsın klavyede yazdığında. Ka- kafayı yerim ben ona sabaha kadar. Öyle de bir huyum var.
Ya benim de o huyum var ya. O huy bende de.
Ama bence güzel bir şey abi. Hani insanların gitgide sanallaştığı şu günlerde.
Aynen abi.
Yani
Bende aşırı şeydir yani. Kesinlikle e, ben canımın cimri fazla sevmem hani mesajda. Ben yani mesajlara da fazla bakmam. Direkt ararım yani. Direkt ararım. Ben sesli e, iletişimi daha çok severim yani.
kesinlikle kesinlikle.
Gerek yok.
Hani yüz yüze görüşmesen bile sesli iletişimde e, karşıdaki insanın ses tonundan falan ne hissettiğini ufak tefek anlarsın. Ama hani yazışmadan gerçekten tiksiniyorum abi. Yani yazışmadan gerçekten tiksiniyorum yani.
Gereksiz çünkü. Gereksiz abi. Bu kadar basit. Gerekli olmadığı için yani.
Bu arada ben tekrardan e, madene inip ufak tefek e, materyal aramaya başladım abi. Elmas dışında hiçbir şeyde sıkıntımız yok. Artık büyü falan da yapabiliyoruz. E, bir tek yapacağımız şey abi o e, büyü masasının etrafındaki kitaplık sayısını arttırmak. Başka yapacağımız bir şey yok.
Aynen.
Ben şu an boş boş madende dolanıyorum.
Benim de bitmek üzere şeyim zaten.
Yani materyal arıyorum şu anda.
E yani bir senin o kaldı zaten.
Aslında bayağı materyal yaptım abi yani gittiğinde görürsün hani e, şey, ocakta kullandığımız kömürleri falan fullledim. Oho buranın da her tarafı lav dolu. Ocakta kullandığımız kömürleri fullledim. E, ondan sonra şey yaptım abi. Demir sayısını falan arttırdım. Zaten demiri görürsün. Bayağı bir demir kazdım ben.
Abi ben buradan şimdi nasıl aşağı ineceğim? Burayı kapattım iyi hoş da.
Su dökeyim mi aşağı? Atlayacaksan geleyim su dökeyim.
Yok vallahi ya.
Geliyorum o zaman abi bekle. Hemen çıkıyorum şimdi madenden. Demirleri görmüşken alayım çünkü unutuyorum sonra. Tamamdır. Aldım geliyorum abi.
Aynen aynen. Dur bakayım. Buna
Fazla uzaklaşmadım zaten.
buraya bu koyuluyor mu acaba ya?
İstiyorsan ee, yok su daha mantıklı.
Ama nasıl aşağı inem ya. Ama güzel ha. Bol bol su koy da ölmeyeyim.
İki dakikalık iş abi, hemen hallederim.
Hayır çünkü belliydi böyle olacağı yani, biliyor musun?
Ağaç evi geçmişim, yanlış yere gidiyorum ya kazara.
Abi kocaman ağaç ev, gözünü yediğim ya. Ya da dur bir saniye kanka ya.
Bir saniye abi, bir saniye, ben oraya e, ben oraya kadar blok koyup çıkayım, sonra ben aşağı atlarım suyla, sen onu kıra kıra geri inersin aşağı.
Olur. Hey toprak al. Ya da blok al aynen ya. Benim balta çünkü biraz canı var. Ama küreğin hiç yok.
Hmm. Geliyorum abi.
Yanlı yanlı ikili ikili gel.
Ben aşağı suyla atlarım. Oo dur. Anam!
<laughs>
Abi sen oraya atla artık, kaz ya, oradan ölmen merak etme.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Düştüm.
Abi.
Düştüm ayol.
Eyvallah kankam. Yardım için çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek.
O, abi ne uğraştım.
Düşmeyeydim. Fail olmayaydı de.
Kaç kere öldüm yemin ederim. Ne ızdırapmış ya.
Ben içeri girip kumları kazıyorum abi. Sen de ışık taşı getir, bu ışıklandırmasını dizelim şuranın. Çok şekil şukul olur.
Aynen dur.
Hmm.
Şeye koymuştum ben evde sandığa koymuştum. Onu gideyim alayım.
Nether ıvır zıvırlarının orada abi.
Yok orada değil. Ben başka bir yere koydum.
Aa, o zaman bilemiyorum.
Ben düzensiz bir insan olduğum için normal yani. Benden başka bir şey bekleyemezsin yani. O değil de bal kabakları ne yetişmiş, kaç tane olmuş? Yine dört beş tane.
otuz beş otuz beş kırk tane zaten chest'te var abi.
Ey mübarek. Yemin ederim var ya, yemiyoruz içmiyoruz bal kabağı üretiyoruz ha. Yok şimdi blokların içindeydi benim hatırladığım. Blokların içinde aynı.
Tamamdır abi. Toprak sıkıntımızdan kurtulduk.
Kanka toprak iyi oluyor biliyor musun? Rahat rahat yapıyorsun.
Aynen abi, toprak taş kadar falan uğraştırmaz.
Yani çok egzantrik oldu bence. Bence bayağı egzantrik olmuş.
Yalnız yalnız gövde yapraktan, e, çatı odundan.
Niye? E, fantastik işte.
Fantastik, gayet güzel de ilginç yani.
Ne ilginç işte. Ne güzel.
İlginç ama güzel.
Ya bence de. İlginç gayet de.
Dım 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 dı dım.
Geldim abi.
İyi çalıştık ya, iyi çalıştık.
Şimdi abi kanka bu olayı sana bırakıyorum. Nereye koymak istiyorsan koy.
Eyvallah abi, eyvallah. Ben eee, şey düşünüyorum abi. Tüm köşelere birer tane koyalım. En üstte buluşsunlar.
Koy abi. Koy abi.
<laughs>
Boyum yetmedi.
O kadar yetecek mi yirmi üç tane?
Olmadı böyle üçlü, dörtlü dörtlü koyarız abi.
dört, sekiz, on iki, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yetiyor lan.
Yeter de dörtlü dörtlü koyalım. Biri bitti bile. Biri gitti.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Kazara kırdım.
Ya Samet yemin ederim var ya fatal error'sün ya.
Yanlış
Allah çarpsın.
yanlış yere attım kazara.
Ulan bak şuradan şöyle yapıp bak şöyle gelip böyle yapamıyor musun bak? Ha? Böyle yapamıyor musun? Bu. Samet Allah aşkına gelir misin şuraya?
Heh. Bir saniye.
Samet Allah aşkına şuraya gelir misin? Samet!
Geleceğim, dur. Şunu unutmadan yapayım.
Kendi kendine işi zorlaştırıyorsun biliyorsun değil mi?
Yo. Yaptım oldu bak, bitti. Al bitti.
En, abi en üste koymadın. En üstteki sıraya.
Oraya da mı koyayım?
Evet.
He. Tamam. Sen de toprakları bir kazı ver abi sana zahmet.
Benim küreğim kırılacak yalnız bak kırıldı. Var mı küreğin? Aç bakayım benim yanımda demir olacaktı.
Attım.
Evet var. Thank you. Bir kazalım abi şunları.
Tamam abi. Abi beni niye düşürüyorsun ki?
Abi hız- hızlı iniş olsun diye.
Teşekkür ederim, iyi yap.
<laughs> Rica ederim. Tüh keşke delikten düşeydin iyiydi de.
O, o kadarına şey değildim. Oldu bence. Bence gayet güzel oldu.
Canım.
Bence hoş durdu.
Ben, bence oldu ya oldu abi oldu. Gayet hoş oldu. Çok da iyi.
Eline sağlık abi.
Abi bir de çok güzel görüş açısı var biliyor musun?
Aynen aynen. Bizim öteki kuleden daha güzel görüş açısı var.
Aynen aynen. Ya bir de şey abi e, mesela e, nereye ne yapacağımızı buradan planlayabiliriz abi bakarak.
Aynen, şehir planlaması.
Alan aynen alan çok geniş olduğu için zaten kulenin arkası orman bizim.
Hı hı.
Şu evin arkası da orman. Oraları besleyeceğiz. Ya, e, Kardo sen nereye gittin ya?
Ha?
Bir şey söyleyecektim ben. Niye gidiyorsun abi?
Orada işimiz bitti diye şey yaptım.
Gelsene.
Eve dönüyorum.
Bitmedi abi hayır. Da- daha çok önemli bir işimiz var abi.
Ağaç evde ne önemli işimiz olabilir abi?
Öyle, o kadar önemli ki hayat mamat meselesi oğlum.
O zaman hemen geliyor. Ama oraya geldiğimde önemli değil, boş ver dersen olay çıkar, haberin olsun.
Şöyle bir şey yaptığımı gör, duydun mu?
Aa.
E niye öyle söylüyorsun o zaman?
Her şeyin bir ilki vardır çünkü.
Hayır yok bende yok. Bende icraat var abi.
Doğru, genelde seride en çok konuşan ama en az işi yapan benim yani. O açıdan
Yani çok çok e, laf e, az iş doğru söylüyorsun.
o benim genel huyum maalesef. Maalesef.
Genel uyum benim öyle abi.
Neredesin abi ya?
Kürek yapıp geliyorum.
Abi abi küreği niye yapıyorsun abi? Yanımda demir var, odun var.
Eve kadar gitmişken yapayım dedim.
Ya Samet vallahi çıldırtıyorsun beni Samet ya. Vakit yiyorsun, yemiyorum vakit. Vakit nakittir Samet. Ice Team de bitmiş zaten. Samet.
Neli ice tea içiyorsun?
Şeftali.
Ben bergamot'u daha çok seviyorum ya. Bergamotlu daha güzel.
İğrenç, iğrenç leş.
İğrenç mi? Ee.
Uy.
Şeftalili de güzel de bergamotlu daha güzel bence.
Ya, ya bir git git Allah aşkına ya Bergamot kim?
Hi- Hiç içtin mi bergamotlu?
Gerek yok. İçtim biliyorum.
Hmm. Ön yargılarından arın diyecektim içmediysen.
İçtim içtim. Sen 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 rahat ol kardeş. İçtik. Sıkıntı yok.
Heh geldim söyle.
Gel. Şimdi bak gel.
Neredesin?
Gel şimdi bak değil.
Hı.
Birincisi bak. İlk önce em, bir oyun oynuyorsan ilk önce bir ciddiye alacaksın. Böyle aa yaptım ee, oo" deyip gitmeyeceksin. Bakacaksın bak şimdi Ladin ihtiyaçlarımızı giderme amaçlı bak. Full Ladin bak şuradan arkadan başlıyor. Bak full Ladin odunu. Tamam mı? Buradan çok güzel Ladinler çıkartabiliriz. Mesela bak arka taraftan oraları mesela Ladin olarak hani kurutabiliriz şu arka tarafı. Şuradaki yarım adayı adaya bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Çok güzel gözüküyor çünkü. Değil mi?
Hangi yarımada?
Gözünün önündeki yarımada.
Benim çanklar o kadar yüksek değil hocam ya.
Ya şankı bir dal, bir dal arttırır mısın ya?
Arttıramıyorum abi, görüntü bozuluyor.
Arttır abi, iki dakika görmen lazım şunu ama ya.
Hayır görüntü bozuluyor. Şey göremiyorum işte hani lavlar mavlar birbirine giriyor.
Bozulsun bozulsun abi.
Bak görüş açım şey olmuyor.
Abi lav yok ki burada, lav yok ki.
İşte onu diyorum ben de sana. Tüm bloklar birbirine giriyor. Sen hiç anlamıyorsun ki benim derdim.
Ya tamam da abi o zaman proje planlama nasıl yapacağız? Senin onu görmen lazım. Aç şu ençini hadi.
Ne kadar açayım çangı?
Ya, enç çankı aç aç işte abi, bilmiyorum aç. Burayı görene kadar.
on ikide on altı. Abi işte bak. Kaçıncı dakika? Bir saniye. Kaçıncı dakika? Abi otuz beşinci bölüm galiba. Bu otuz beşinci bölümde on sekizinci dakikaya bak. Çank arttırdım, tamam mı? Ondan sonra gel bana laf et.
Nasıl?
Tamam. O otuz beşinci bölümde on sekizinci dakikaya bak.
Aa,
Benim ekranda olan biteni gör. Sonra bana çank arttırmıyor diye kız.
şu an ne oluyor abi orada? Ne görüyorum?
Tüm görüntü birbirine giriyor abi. Sorun orada. Hiçbir şey göremiyorum.
Oğlum ne abi nasıl planlama yapacağız o zaman seninle? Öyle olmaz ki ya.
Takımın beyni sensin. Sen söyleyeceğim, ben supportlayacağım. Olay basit.
Allah abi. Kimse de doğru düzgün bir fikir vermemiş ki yorumlarda abi.
Liman liman.
Ya liman tam abi, liman kolay, iki tane odun koyacaksın liman yani, limana ne yapacaksın abi? Limana en fazla ne yapacağım? Ben limanın yerini biliyorum bile, nereye yapacağımızı biliyorum. Nereye biliyor musun?
İyi.
Bak. Ya buradan görmüyorsun ki abi. Gel aşağıda göstereyim sana limanı yapacağımız yeri. Onu ben yapmayacağım. Söyleyeyim, bu sefer sen yapacaksın. Abi adam şu elindeki su kovasını bir gün sok- sokacağım bir yerine ya.
Pratik pratik.
Bu arada şeker kamışlarını salladın sen ha.
Sallamadım, evde var zaten.
Abi tamam mı yani?
Onları da toplayacağım.
Gel abi. Liman nerede olacak abi bak. Limanın limanın yeri burası abi. Bak görüyor musun? Kardo. Liman yeri burası abi.
Güzelmiş.
Buradan böyle. Ni- neden diye sor, niye burası diye sor.
Niye?
Sence ben de sana sorayım, neden burası olabilir?
Evi görüyor.
Hayır, alakası yok. Neden olabilir sence Sametçiğim?
Neden o zaman?
Neden olabilir bir düşün. Düşün, bir hayal kur abi, neden olabilir?
Neden ne bileyim ben. Çünkü deniz var burada. Su var.
Birincisi abi, ben sana söyleyeyim. Birincisi e, su olarak en geniş e, bölge burası. Hatta şuraya da yapabiliriz. Kanka bak. Şu karşıyı görüyor musun bak?
Hı hı. Aa bak karşısı da güzel aslında.
Orası tam açık. Orası da olabilir ama kuleden baktığında burası daha güzel gözüküyor. Bak benim şu geldiğim yer daha güzel gözüküyor. Maksat görsel olduğu için görselliği oynayacağız biz de abi.
Okey.
<coughs> Dediğim gibi buraya yapacağız. Büyük, güzel büyük bir şey. iki üç tane de tekne yaptık mı? Bir de bir tane gö- gö- göstermelik gemi yaparız. Öyle duran.
on numara olur.
Aynen. Bir tane gemi yaparız o şekilde. Sonra bir e, havalimanı belki yaparız. Ama ben şey istiyorum ya, böyle sıra sıra görsel şeklinde ev yapmak istiyorum ya. Abi. Modern ev gibi.
Konut tarzı mı?
Ha, böyle bir yere Toki yapmak istiyorum dağın tepesine. Toki'yi direkt dağın tepesine dikiyor ya abi.
Hı hı.
İnsanlar da oraya yapışıyor direkt. Öyle bir şey düşünüyorum.
Olabilir. Dağ evi falan yapabiliriz.
Köy gibi, küçük köy gibi yani olacak böyle, ne bileyim.
Olur. O da olur. Abi o zaman biz şimdilik bölümü sonlandıralım.
Ondan sonra. Aynen, fikirlerimizi söyledik.
Siz de fikirlerinizi belirtirsiniz arkadaşlar yorumlar kısmında.
Olur. Aynen, aynen kesinlikle belirtmeyi unutmayın.
Ee, o zaman izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hadi bay bay.